Bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ilk Roblox videomuz olan Rainbow Friends'e oynayacağız. Ama ilk önce bir konuğumuz var. Bunu ilk videolardan hatırlayan hatırlar. Evet, çık bakalım kutudan sürpriz yumurta.
Evet, ben ben varım arkadaşlar. Merhaba.
Muhehehe. Bugün Rainbow Friends bir oynayacağız. Hadi o zaman girelim. Hadi Meriç.
Bugün ikiyi de bitirmeye çalışacağız arkadaşlar.
Evet. Eğer biri bitiremezsek ikinci bölümünü istiyorsanız aşağıdan abone olup ay like butonuna basıp abone olmayı unutmayın. Abone butonunu patlat dostum. Hadi bekliyoruz. Yummy yummy yummy. Biz beklerken arkadaş.
Arkadaşlar bize, bize Roblox'ta oynamak istiyorsanız bize adımızda arkadaş ekleyebilirsiniz bize. Adımız zaten gözüküyor.
Evet. Giriyoruz. Bunu oynamayalı uzun zaman oldu Meriç'le.
Evet, iki sene falan oldu bence.
Evet arkadaşlar, istiyorsanız bir kişi daha ekleyip bir arkadaşım daha var. Üçümüz böyle grup olabiliriz. Hep üçümüz video çekebiliriz istiyorsanız. Onu istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz istiyorsanız.
Evet arkadaşlar. Şu anda açılıyor bende.
Ben de de açılmaya çalışıyor zor anlar.
Benim geliyor sesim değil mi? Oraya.
Evet, geliyor.
Tamam. Arkadaşlar şu anda servisteyim. Biliyorsunuz zaten başlangıcı oynayanlar. Dünyadan çıkabiliyoruz.
Oynayanlar like atsın.
Evet.
Evet, garip dünya var bir tane. Burada şahıs.
Aslında ben şunu anlamıyorum. Servis oradaki Luna Park şeyini gör, nasıl görmüyor? Ben onu anlamıyorum burada.
Aa, aa yere yatıyor. O birisini çekiyor o mey.
Evet arkadaşlar.
Ya oğlum birisi eğil. Meriç eğil eğil.
Tamam, eğileyim.
Burrı. Arkadan Meriç'e görenler like atsın.
Beni gören var mı arkadaşlar?
Evet, burada bizim yuvarlak kafa konuşuyor. Şu anlık bunun adını söylemeyeceğim.
Bu arada
Çünkü zaten sonda herkes bilecek.
bilenler, bilenler yoruma yazsın.
Şu an videoyu durdurup yazsınlar. Evet arkadaşlar, biz oyunu bildiğimiz için hızlıca küpleri falan toplarız.
Evet arkadaşlar. Ne taraftan? Bu taraftan, tamam. Arkadaşlar bizimle oynamak için bize istek atabilirsiniz. Biz herkes için kabul ederiz yani isteklerinizi hepinizin.
Tabii ki.
Değil mi Mete?
Evet.
Ve istiyorsanız diğer şey Roblox oyunları ile ilgili de video gelebilir.
Tamam neyse. Orman doksan dokuz gece olur. Başka oyunlar olur. Ona benzer oyunlar olur. İstediğiniz video türlerini yazın, biz sizinle birlikte oynarız.
Evet. İstiyorsanız bu videolara abim de dahil olabilir.
Şu anda evet, dört kişi de oynarız. Bize sayı fark etmez.
O değil de bulamadık hiç ya.
Oralarda hiçbir şey yok. Ha. Keşke oyunu zıplama da olsa değil mi?
Ama oğlum o zaman kaçmak çok kolay olurdu.
Bence merdivenlerden çıkartma zıplama olur. Hı, o da var doğru.
Bu arada orange var mı burada bu bölümde?
Neyse.
Var ya turuncu.
Onun, o sonraki bölümlerde geliyor.
Tiyatro bak kesin burada bir şey var, gel.
Mavi. Mavi mavi kapat.
Aa! Aa beni gördü, kaçıyorum.
Mete Mete. <laughs> Hayır. Kaç.
Lan küpü buldum. Hayır bulundu. Aga küpü buldum.
Mete dur bekle. Tamam. Geliyorum Mete. Geldim gel gidelim.
Oğlum uzun zamandır oynamadığım için biraz unutmuşum ya. Bu arada benim mi profil yani avatarım daha iyi yoksa Meriç'in mi?
Az kalsın ölecek.
Yorumlara yazın.
Arkadaşlar benim ilk hesabım vardı. Onun aynısı avatarı.
Ben değiştirdim avatarımı ama ben daha yakışıklıyım.
Niye buraya var? Bilmiyoruz arkadaşlar. Neyse gel hadi. Benimki sade bir tişört bence. Sade bir şey işte. Avatar neyse. Burada bir şey yok. Buraya bak.
Bakalım on dört tane bulunmuş, on tane kaldı. Bir tane de bende var.
Oyunda oyunda bayağı kişi.
O tiyatroda bir şey var. Tiyatroda bir şey var. Kutuya gir.
Tamam.
Yokmuş. Zortingen Çitlanze.
<laughs> Şuradan gidiyorum ben.
Hayır oradan gitme. Oradan bir şey çıkar. Ya da neyse.
Tamam bir şey var. Abi bir şey var.
Ne?
Ses geldi. Bence yan yana durmuyorum. Gidelim. Farklı yerlere.
O burada bir şey var galiba. Aga ben o git gitmediğimiz yere gittim.
Ses geliyor. Tamam.
Üf ya burası çok güvensiz.
Bayağı kişi var.
Bak Rainbow Friends'te insan tipleri ne biliyor musun? Hiçbir şey yapmayıp kutuda duran. Hep kendini riske atan.
Bir de bir de öyle kutu bulup hiç yere koymayan.
Ha görüyorum.
Neyse.
Aga hani böyle beyaz bir şey görünüyor mu sende?
Arkadaşlar bu video.
Bak mesela bu eleman tam onun gibi bir şey. Burada bir eleman var arkadaşlar. Şu an Meriç göremediği için. Burada bir eleman var tam.
Evet arkadaşlar. Bu videoya yirmi beş like gelirse devamı gelir mi?
O. Oğlum aa, mavi mavi.
Gelir bu arada. Ama yirmi beş like gelmez video.
Bilmiyoruz. O takipçilerimize bağlı. Ya.
Evet arkadaşlar. Bekliyorum, burada mavi gelmişti ya o yüzden. Neyse bakalım şurada. Aa mavi mavi mavi. Ya mavi bir türlü gitmedin ya. O geliyor, yağdırıyor, arkadan yağdırıyor. Zortingen Çıtlanze. Oh. Ben kutuya girdim arkadaşlar. Aa Meriç. Ne bere.
Aa Mete.
Aga orada mavi var.
Tamam.
Yani vardı.
Şu, şu üç blok nerede ya?
Bilmiyorum.
Gel şuradan gidelim.
Oğlum eskiden gösterirdi.
Evet. Üç blok neyimiz?
Aga bir kara geceler üzerime. Aa gördüm gördüm.
Al.
Bak gördüm.
Aldın mı?
Evet bak elimde. Kanka. Evet arkadaşlar, ben de sonucunu koymaya gidiyorum. Ve koydum.
Evet arkadaşlar bitti. İlk bölüm.
İlk bölüm bitmedi.
İlk bölümde birazcık zorluklar yaşadık ama
İlk kaç kişiyiz şu an?
aa, şimdi bitiyor.
Green. Bakın iki, dört, altı, sekiz kişiyiz.
Bakayım sayayım ben. Aynen sekiz.
Aga yeşile, yeşile yakalanmamız zor mu sence?
Bence çok yakalanmayız diye düşünüyorum. Yeşil zaten göremiyor ya.
Hmm. Kimler elen? Oo dört kişi elenmiş.
İyi.
Lan altı kişi miyiz?
Şu son iki gece. Bilmiyorum ki son iki gece gel burada uyuyalım.
dört, sekiz. Oğlum sanki eskiden burada yatma animasyon. He yok bak. Eskiden böyle yatmak için böyle eğiliyorduk. Gel yanıma otursana. Ama yok boş ver.
Var. Neyse arkadaşlar.
Bugün baksana. He.
Evet o mistik ses diye.
Green uyanık gibi görünüyor. Zortingen Çıtılanze. Evet arkadaşlar şimdi Green geldi.
Arkadaşlar Green'i hiç sevmiyorum. O yüzden paket.
Ya dur dur dur. Bak herkes oraya geliyor almak için. Ben de...
Burada o ses ne oğlum?
O Green!
Korktum.
Green!
Ah, bak kaç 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 aşağı kaç.
Birini yakaladı.
Aşağı kaç.
Birini yakaladı. O muydu lan yakaladı?
Ha,
Bak burada vardır. Nasıl lan burada yok?
Mete gelsene buraya bak. Şu küçük bir alan var ya, oraya gelsene. Burada biraz duralım.
Bütün tur burada takılak mı?
Yok. Arkadaşlar biz o kadar korkak değiliz.
<laughs> Biz korkak değiliz.
Birazdan yaparız. Hı.
Anlayan anladı.
Evet arkadaşlar. Neyse ben çıkıyorum. Buradan da. Abo yeşil sesi geliyor.
Bakalım. Aha tiyat. Oo, oğlum. Altı kişi kaldık. Herkes bulunuyor.
Bayağı az bu arada. Bu turda, bu turda kazanırsak arkadaşlar şey oluyor. E, turuncu geliyor.
Ama oğlum biz ikimiz başarabilir miyiz ki? Yani ikimiz kalır. Oğlum hiçbir yerde bir şey yok ki.
Değil mi?
Oğlum korktum lan bir an.
Aa.
Aslında şimdi bak. Aa mavi. Mavi mavi.
Aa mavi mavi ne yeşili? Tamam görmedi. Gel benimle.
Aga mavi kutu olunca görmüyor mu?
Sen kaç tane? Evet. Sen ne hangisi şu an? Kaç tane var paket?
Yanında. Ne?
Kaç tane paket var sende?
Bir. Bak kanka kutuya gir.
Aa!
Oo, oy korktum lan.
Neyse. Ben de.
Sende kaç tane var?
Yani.
Bende de bir tane. Gel arkadan gidelim.
Olur.
Aa gördü.
Bak gördün mü? Saklan. Oha ya nereden görüyor?
Oğlum yeşil de geldi.
Görüyor. Gel.
Hayır ya, beş kişi kaldık. Yuh. Noob musunuz oğlum?
Hı. Neyse. Ben biraz saklanacağım arkadaşlar.
Neden?
Bilmiyorum. Neyse çıktım.
Aşk.
Ahmet buradaymış.
Aa.
Şu ne yapıyor burada?
Anlayan anladı.
Hı.
Oğlum bu videoda ne kadar anlayan anladı var.
Tarihçiler anladı. Tarihçiler anladı.
<laughs> Oo burada gizli bir kapı var.
Bilmiyor musun burayı?
Hayır hayır o değil. Bak şurada bir tane kapı var ya. O chapter ikinin şeyi mi? Bak bura var ya, burada ne yazıyor acaba?
Bakayım.
Bir gelsen.
Bilmiyorum ki.
Oğlum yanıma gel.
Nerede? Nerede göremiyorum ha.
Burada ne yazıyor?
Bakayım.
İngilizceciler anladı.
Ben, ben, ben falan diyor bir şeyler diyor. Ben kendisi alakalı.
Konuş artık. O değil de benim karakter çok yakışıklı değil mi?
O mavi, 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 mavi.
Karakterimin yakışıklılığından bahsediyordum ya.
Mavi
Gel mavi beni döv. Mavi gel bir. Baksana mavi kör görmüyor.
Hı, hı, gözü yok ya. Gel gidelim.
Aga be. Yok sen de mavi buraya spamlanınca.
Oğlum yok lan hiçbir yerde. Aa gö- gözüküyor.
Abi gözüküyor bir tane. Oraya gidiyorum ben. Aldı biri.
Hayır ya, o kadar gittik. Bu arada karşıma bir an mavi çıkacakmış gibi hissediyorum. Aa bitti.
Benim karşı... Ay bitti.
Oğlum biri galiba biriktirmiş.
Aa şimdi geldi. Şey geldi. Turuncu. O elden belli.
Ellere bak, ellere. O şeylere bir protez yapmak lazım.
Ama
Ay yok şey. Yani biraz törpülemek lazım. Ga.
sürpriz. Bu bir sürpriz. Portakal mağarası. Portakal mı bu?
Portakal.
Ben ben portakal aldım.
Portakal orada kal. İzleyiciler abone olmadan kalmayın.
Oo, T R yedi bir kişi daha var.
Gel gel bak yan yana oturak.
Sohbet edelim. Yedi buçuk, yedi buçuk. Ne haber?
<laughs> Yedi buçuk yedi buçuk. O sırada o değil de ben senden yakışıklıyım bu.
Neyse.
Lan Bacon yürü git.
Arkadaşlar, arkadaşlar yorumlara yazın kim daha yakışıklı.
Tabii ki de ben.
Eğer Metehan'sa, eğer Metehan diyenler kalp bıraksın, ben diyenler gülmek ve gülme emojisi bıraksın.
Şimdi <laughs>
Yazdım bilmem. Bakacağız. Aa, arkadaşlar mor geldi.
o bu çok zor. Oğlum var ya o, o şeylerlere değersen ölüyorsun.
Evet. Oradan böyle elini uzatıyor şey gibi. Bir dakika arkadaşlar, ben bir A F K'yım, bir işim var.
Tamam. Arkadaşlar ben vallahi dört tane buldum. Ay yok. Dördüncüsünü aldılar. Green. Zortingen Çitlanzi. Gidiyoruz arkadaşlar. Bakalım alalım şunu da.
Geldim arkadaşlar. Tekrar hoş buldum.
Hoş geldin. Oo mora baksana. Uf oğlum çok zor lan buradan geçmek. Oğlum moru görüyor.
Geldim.
Aa yakaladı birini.
Aa.
Hayır oğlum bak. Sakın buradan geçme. Bak sakın. Bak lütfen geçme. Üç, üç bak. Yapma oğlum geçme. Bak oğlum çok dikkat ediyor var ya.
Gördü. Mavi nereden görüyor?
Aga ya üç kişi kaldık. Birisi, birisini mor önümde fena yakaladı.
Mor buraya geldi.
Mor oğlum her yerde değil mi mor?
Hayır, her kanalizasyon. Mesela birini yakalıyor, başka kanalizasyon.
Aa, turuncu geçiyor.
Yok lan. Geçen yollar var ya, oradan geçen yollara girme.
Zaten kenarında duruyorum oğlum.
Orada. Dur.
Kapıyı açacak bir anda he. Turuncu gelene kadar abone olun. Hadi hadi turuncu geliyor.
Gel artık.
Aa, turuncu geldi. Abone olanlar kazanır.
Yolun
Aga bak geçtiklerden sonra turuncunun üstünden geçersek.
Oo, ne oldu biliyor musun? Var ya, işime girdi ama yolda yol farklı oldu.
Aga bak sen şimdi bak. Şimdi geçtiği zaman turuncuya değersek yine mi ölüyoruz?
Yok. Ne istersen.
Yok lan dene.
Tamam, gitti mi?
Galiba. Dört tane kaldı.
Oha, bir on, bir on tane.
Oğlum ben yaptım. Ben yaptım onu.
Oo, bravo.
Bir şey var mı?
Gel. Bak bak mor burada. Gel gel.
Bak oğlum sakın buradan geçme var ya, bir yakalıyor.
Ha, biliyorum.
Ana.
Yeşil yeşil gel şuraya.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Gir kutuya kutuya gir.
Ha.
Köşeye gel, kolu değmesin.
Yok yok yok. Yok yok. Değmez.
Değmesin yağlı boya.
Arkadaşlar çok yok, zorlu yol yerlerden geçiyoruz.
Bakalım bir şey var mı?
Hala bilmiyorum.
Aa, dur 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 dur.
Neyse gel.
Oha. Dip.
Gel, yok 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 yok. Olsaydı böyle gözleri çıkıyor böyle.
Aa, korktum lan bir anda.
Turuncu yeri var burada. Var ya. Acaba burada bir şey var mı? Oluyor mu birisi?
Arkadaşlar şimdi daha karakter geliyor mu?
Hayır galiba.
Aga dikkat et he, bura turuncunun yeri. Buranın klasik yeri gibi bir şey. Neden? Giriyoruz ki. Oo, mavi.
Nasıl bildim ama?
İyi.
Aha.
Akinator.
Oğlum bir tane.
Şey mi buldun? Sigorta mı?
Hı hı. Aha.
Ya git mavi, git artık. Git artık. Oh gitti. Selamun aleyküm.
Bay bay mavi.
Aa buldum. Işık bir tane orada.
Ben alayım.
Allah.
Anam. Korktum.
Oğlum kutuya girmene gerek yok ki.
Ha.
Bu ne oğlum? Oo, burada içeride yer varmış. Bu yeni eklenmiş bu arada. Böyle bir yer yoktu oğlum.
Evet bu arada. Ya da biz görmedik
Bilenler yoruma yazsın.
Gel turuncuyu buradan izleyelim.
Turuncu gelene kadar videoyu beğen. Biz burada işsiz gibi turuncuyu bekleyeceğiz. Bu ne oğlum, inşaatları izlermiş gibi izliyoruz. Oo, beni yakaladı nasıl?
Hayır.
Nasıl oğlum? Değmedi bile.
Yine geldi. Bana da geldi. Hayır.
Oğlum değmedi bile. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.